Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Güzel bir hafta, güzel bir gün diliyorum. Bugünkü kahve fallarımızda neler var? Fallarımızda diyesim <laughs> vardı nedense. Bugünkü kahve falımızda niyetlerinizle alakalı neler var? Sizler için niyetlendim. Kendi niyetimde var mı? Var. <laughs> Biraz işle alakalı bir konu mu? Bakalım ne çıkacak? <laughs> Arkadaşlar. Şimdi işle ilgili tutulan niyetlerde görüyorsunuz. Şurası böyle mücadele et de karşılığını al diyen bir fal. Burası da aile ya da ikili ilişkiler dediğimiz alan. Değişik ve güzel bir fal var aslında diyebilirim. Ortada da bir ayı yüzü var. İşaret, iş ve para. Hani şey gibi, kış uykusuna yatmış bir ayı gibi böyle gözler kapalı. Görselde bir açıklık, aydınlık var aslında. Uykuyu seviyorum, <laughs> acaba onu mu ifade ediyor bana? Bilemedim şu an. Temiz görsellerde çıkmış. Üzerinde bir ok işareti, gözler kalp gibi görünüyor. Ortada bir Yozgat'ın Y'si var. Bir niyetiniz, maddi konularla alakalı bir niyetinizde aslında olumlu bir süreç yaşanacak. Fakat şu an uykudasınız gibi bir cevap alabiliriz aslında buradan. Şimdi şöyle bir başlayalım. Vallahi maddi kaynaklar dediğimiz alan, hemen küçük bir açıklama yapayım. Çalışmıyorsanız cebinizdeki para, hanenizdeki para ya da çalıştığınız iş yeri. Fakat bugün şöyle bir görsel var. Paradan çok iş konularıyla alakalı aslında bir süreci ifade eden bir alan var. Buradaki alanda biz şuradayız. Önümüzde bir yol açmaya çalışıyoruz. Ulaşılması gereken bir hedef var ve sanki bunun için bir süre verilmiş. Önümüzde bir kişi duruyor. Takip etmeye çalıştığımız ya da önümüze engeller çıkarttığımız bir konu ya da kişi. Şimdi bu kişinin kafası da sanki Mısır tanrılarının Ra'sı gibi böyle kafasında bir o işareti olan bir kişiymiş gibi duruyor. Ve bu konu aslında önümüzde sıkıntı, elimizle ayağımızla ittirerek önümüzden çıkarmaya çalıştığımız bir süreçte görünüyoruz. Zaman aslında temizde. Karşılığını alacağımız konular tartışılır ama yani süresinde bitirilecek bir iş var sanki burada ve bununla alakalı önümüze engeller koyduğumuz görünüyor. Bu engelle mücadele ederken aslında yukarıdan geçsek geçeriz ama sanki o engel olduğu sürece önümüzde biz bu yolda sıkıntıları aşmak adına, işimizi gücümüzü kurmak adına engeller çıkartarak olduğumuz yerde sayıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu konu ya da bu kişi, dediğim gibi engeller ya da geçildiğinde aslında iki yönlü olarak bir konuya bakın vakıf olacağız. Şimdi burada da gördüğünüz gibi bir balık ya da hani bir kuş gibi bir görselde ama yani elimizle ayaklarımızla tutunmuşuz, bırakmak istemiyoruz görselleri var. Şimdi süresinde yetiştirmeye çalıştığınız konu neyse, bir kişiden de destek alarak ya da kendi hayatınızı, kendi sürecinizi ya da o işi ikiye bölerek kendi önünüzde bir yol açacaksınız arkadaşlar. Ya bir kişiden destek alıyorsunuz ya ikiye bölünüyorsunuz gibi bir görsel var.
Aslında burada bu döngü yaklaşık böyle bir 15-20 gün sonra önünüzde bir rahatlığa açılan bir kapı gibi görünüyor. Burada tuttuğunuz konuda biraz sıkıntı var yalnız. Yani aslında süre aldığınız, sonucunda beklenti içinde olduğunuz konu biraz sıkıntılı. Ve bu sıkıntı aslında elimle ayağımla yapıştığım, emek verdiğim, uğraştığım, sonuçlarını görmek istiyorum dediğiniz bir konu. Hemen üstünde yarım kalmış ya da balığın kuyruğu böyle yan dönmüş görsellerinde bir durum var. Sanki böyle denizin dalgası gibi böyle bir çıkış, sonra bir o çıkıştan aşağıya doğru bir geçiş alanı var. Yere düşmek değil de başka bir alana sıçramak gibi. Bugünkü niyetlerde şu mu var? Bu iş yerinde çalışıyorum, tamam iyi hoş ama 1,5-2 ay sonra ben buradan çıkmak istiyorum. Hem de alacaklarımı alarak. Soru bu olabilir. Eğer böyle bir soru varsa mücadele ederken evet başka bir işe başvuru yapabilirsiniz ama alacaklarınızı almak konusunda sıkıntı yaşarsınız. Bir şeylerden vazgeçmeniz gerekecek görselleri var, bu bir. Ya da işinizi geliştirmek, değiştirmek, dönüştürmek adına vermiş olduğunuz mücadelelerde süreye bağlı bir savaş alanınız olacak, mücadele alanınız olacak. Burada aslında yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim dediğiniz yer başka bir alana geçişiniz. Yani burada parasal konularla alakalı bitirmeye çalıştığınız bir para konunuz varsa şayet burada sürece bağlı bir paraymış gibi de görünüyor. Bu alanı geçiyorsunuz, geldiğiniz noktada başka bir borca geçme gibi, hani bulunduğunuz yerden başka bir alana, bitirmeye çalıştığınız borçtan başka bir borca geçmek gibi bir görsel var. Allah'tan ikinci geçilen alan daha temiz. Yani eğer bu bir işse daha temiz bir işe, borçsa daha az bir borca gitme gibi bir durum söz konusu olur. Dikkat ederseniz şurada kapalı alan görselleri var şu aşağıda. Şimdi bu da aslında hayatınızda nasıl diyeyim orayı, 2-3 ay sonrası için hani bir işiniz var ya da bir para durumunuz var. Yani ben bunu ödeyemezsem başıma bir iş mi gelir? İşte hani çok en kaba tabiriyle söyleyeyim, evime haciz mi gelir? İşte polislik mi olurum gibi gibi, mahkemelik mi olurum gibi gibi konular varsa şayet niyetlerde üstünden geçiyorsunuz arkadaşlar. İçine girmek bazen biliyorsunuz gördüğümü söylerim. İçine girmek değil, üstünden geçmek. Burada bir para konusu, evet askıda üstünüzde ama önünüz açık ve bir şekilde siz bunu böyle düşündüğünüz tarihte değil ama düşündüğünüz tarihten sonra halledecek görsellerinde çıkıyorsunuz. Neden? Bakın burada açılan alan sizin önünüzü açacak ama bugün gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 3,5, 4 ay var neredeyse. Hep bir mücadele, atlama, zıplama, hoplama, <laughs> çözüm bulmaya çalışma gibi durumlarımız olacak. Ben de iş tuttuğum için zaten. Bir beyaz evrak var ama böyle bir iki ay içerisinde gelecekmiş bir evrak gibi görünüyor. Bu evrak sizin bazı sıkıntılarınızı halleder ama yeterli gelmeyebilir. Sonrasında tekrardan mücadele ettiğiniz konular var.
Şimdi genelleme yapacak olursak, ha bir de şurada şey var, bir borç alacak gömük para gibi, yani bir borç derken borç vermişsiniz sanki de onu almak istiyorsunuz. Üstünde tepiniyorsunuz, eşiniyorsunuz, görüşüyorsunuz, süresi varmış, adak adamışsınız, alamıyorum dediğiniz bir paranız varsa gene aynı şekilde 1,5 ay içerisinde bu kişiye yapışmış bu paranın yarısı da olsa alacağınız bir görselde var. Bu arada onu da söylemiş olayım. Genelleme yapacak olursak bugün itibariyle tutmuş olduğunuz maddi kaynaklar dediğimiz alanda mücadele etmeden ekmek yok arkadaşlar. Bir hocam şey derdi, bedava peynir fare kapanında <laughs> olur. Hani bunun gibi bir şey, böyle baya baya biz mücadele edeceğiz, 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 edeceğiz. Aralıklarla sonuçlarını alacağız, sonra mücadelemize devam edeceğiz. İyiye güzele doğru gideceğini düşünüyorum. Çok sıkıştığımız anlar olacak mı? Olacak. Çünkü düz bir çizgide aslında yolumuzu kaybetmeden planlar yaparak ilerlemeye çalışıyoruz. Ama burada iniş çıkışlar var. Yükseldiğimiz, sonrasında başka bir alana geçtiğimiz görseller de var. Bu demek oluyor ki aslında vereceğimiz kararlar da bizim için hayırlı olacak. Ya da önümüze düşecek kararlar da bizim için hayırlı olacak diyebiliriz bugünkü falımızla alakalı. Haneye geldiğimiz zaman ya da ilişkilere geldiğimiz zaman önce hane diyelim. N harfi isminde N harfi olan kim? Niğde'nin N'si. Onunla alakalı niyetler var bir kere. İleriye dönük olarak önünde bir yol açmasını istediğiniz, bir şeylere başlamasını istediğiniz birisi var. Bu kişi kimse, kim ise şöyle söyleyeyim. 1,5 ay içinde önünde çok güzel bir yol açılacak. Bu aynı zamanda bakın şöyle bir görselde çıkıyor şimdi. Diyelim ki çocuğunuz var. Çocuğunuzun evliliğiyle ya da ilişkisiyle alakalı bunlar ne zaman düzgün bir hal alırlar sorusunun cevabı da 1,5 ay sonra birçok konuyu tartışsalar da çözüme getirecek noktaya gelirler. Yolları açık görselleri var arkadaşlar. Şimdi bugün için ilişkilerde iki farklı yön görselleri var. Ama bu iki farklı yön aslında bir tarafın biraz bazı şeyleri ağırdan almasıyla alakalı. Çabuk karar veremeyen ya da geçmişteki konuları bir türlü çözemeyen bir kişiyle birliktesiniz. Ve artık aslında önünüze bakmak istiyorsunuz ama önünüze bakarken aranızdaki bağ ve sevgi de sizi olduğunuz yerde sanki böyle mıhlamış, adım atamıyorum, olduğum yerden ayrılamıyorum. Bu konular, sorunlar çözülse de hani ilişkimizde ya da hayatımızda ileriye dönük olarak adımlar atsak dediğiniz bir döngüdesiniz. Ve aslında burada sizin tarafınızda olan bir bayanın baskısı altında da olduğunuz görünüyor. Bu anneniz olur, ablanız olur. Bir bayan görseli çıkmış çünkü. Sanki elinde böyle sözlerini size vura vura anlatan birisiymiş gibi çıkıyor. Elinde sopası var, sözleri ama yüzünüze yüzünüze vuruyor. Aslında bu bir ay içerisinde bu kişiyle Yapacağınız konuşmalarda yüzünüze yüzünüze bazı gerçekleri söyleyeceğini gösteriyor. Fakat bu aslında yüzünüze yüzünüze vuran gerçekler sonrasında sizin bu ilişkinizle ya da birlikteliğinizle alakalı bazı güzel kararlar almanızı sağlayacak. İlginçtir, işte falın devamına bakmadığım için şimdi gördükçe sizlere anlatıyorum. Yani birlikteliğinizde karşınızdaki kişinin sıkıntılarına ortak olmuş olduğunuz yerde sayıyorsunuz ama ailenizden ya da arkadaşlarınızdan bir kişinin size bir uyarısı, ki bu uyarı biraz böyle can acıtıcı bir uyarı olacak. Burada almış olduğunuz uyarıyla birlikte aslında burada bir yenilenme, bir değişme, bir dönüşme var. Burada siz çekelediğiniz kişiyi çekelemiyorsunuz, daha doğrusu o sizi çekeliyor. O sizi çekeleyen kişiyi şöyle sanki bir tokat atıyorsunuz. Ve bazı konular öyle bir karışıyor ki burada. Küçük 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 defalarca yaptığınız konuşmalar bir anda etrafınızda çoğalacak. Aslında bu çoğalma sizin ilişkinizde önünüzü açacak bir alana geçiş sağlayacak. Şimdi baktığım zaman yenilenme enerjisi de var burada çünkü. Ve ilerleyen süreçte baktığımda yeni bir şeyler yapma, yeni bir karar alma, yeni kararlar içerisinde olma gibi durumunuz olacak. Bugün geriye dönük konular ve mevzularla alakalı sizi olduğunuz yerde saydıran kişi ilerleyen süreçte önünüzde eğilmiş, sizin kontrolünüzde bir kişiye dönüyor arkadaşlar. Hatta direkt siz sanki böyle fikir, düşünce, geçmiş, haber, beklenti, konuşulması gereken kişiler, hani birçok konuya el atmış. Burada ilişkinizle alakalı alınması gereken kararlar, bitirilmesi gereken, başlaması gereken konular olarak bölmüş, toparlamış, şekillendirilmiş yolunuza devam ediyor olarak görünüyorsunuz. Ne kadar güzel bir görsel bu. Ha, burada toslayacağımız yerler var mı? Var. Olmaz olur mu? <laughs> Var. Nasıl bir yer var mesela? Şimdi burada şöyle ilginç bir görsel de var. Bu birlikte olduğunuz kişi, eşiniz ya da sevgiliniz diyelim buna biz. Bu kişinin yapmış olduğu karakterik özellikler, hani karar verememe, geçmişe takılı kalma, olduğu yerde sayma gibi konular ailesinde bir kişinin de özellikleri. Ve bu kişiyle de siz bir müddet sonra çarpışmak durumunda kalacaksınız. Önünüzde o da belki bazı bu mevzularla alakalı ya da engeller çıkartabilir arkadaşlar. Şimdi sular hep kenardan geçip gidecek ama dur bakalım. Şimdi burası atar mı atmaz mı? Atar ama sürece bağlı atar. O yüzden biz biraz sallayalım. O suyu tutan bir sıkıntı var çünkü burada. Şimdi bakın burada iki kişinin tartışması var bir kere. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ağzınızı kapatmaya çalışan bir partner ya da eş var burada. Bir konu, bir mevzu, iş ve para konularıyla alakalı olduğu görünüyor. Eğer bu tarz bir niyet varsa burada karşınızdaki kişinin baskısı biraz daha sürer arkadaşlar. Burada baskılanıyorsunuz evet ama hani her çizgi çektim tamam artık seni baskılamayacağım ya da işte bu konularla ilgili seninle tartışmayacağım dese de tartışmaya devam edecek görünüyor. Bu tartışmalar ne kadar sürer sorusunun cevabına gelecek olursak Temmuz'a kadar devam eder. Mayıs, Haziran, Temmuz. Evet, Temmuz'a kadar devam eder görselleri var ama Temmuz'da çok güzel bir gelişme var burada. Hani sanki artık karşınızdaki kişi sizinle kavga etmeyi bırakmış, geleceğe bakıyor. Önünde bir aydınlanma olacak. Bir sıkıntı var aslında bugün hanede. İlişkilerde özellikle bu konudan dolayı tartışma var diye düşünelim. Biraz daha genelleyelim. Çekişme, işte tartışma, huzursuzluk, iki tarafında keyif almadığı konuşmalar, bir müddet sonra ağzınızı kapatmaya çalışan bir partner. Ama orada önünüzde öyle güzel bir şey çıkıyor ki bir niyetin olmasıyla birlikte önünüzde çok güzel bir alan, geleceğe dönük olarak yapılacak planlar görünüyor. Hane ile alakalı konularda arkadaşlar. Şimdi iş konularında bakın önünüz aydınlık fakat kafanızın üstünde böyle alabildiğine olaylar var. Bir, para harcanması gereken bir hastalık durumu var bir kere. Sırtınızda duruyor. İki, kademe kademe çözmeniz gereken bir meseleniz var ama bunların hepsinin zamanı var. Ve siz bulunduğunuz alanda böyle biraz sıkılmış şuraya adım atmanız gerekiyor. Karşınızda bir kişi, R harfi var bu kişide. Aslında sizi girmeniz gereken yola çağırıyor ama sanki tutuksunuz. Hani yapsam mı yapmasam mı soru işaretleri var. Bakın söylüyorum, R harfi varsa Rize'nin R'si karşınızdaki kişide, iletişimde olduğunuz kişide sizi aydınlığa çıkartacak bir kişi var arkadaşlar. Yoksa bulunduğunuz yerde bu konuları, bu mevzuları takarak, düşünerek nereden baksan 3 ay olduğunuz yerde sayarsınız. Oraya bir adım atmanız gerekiyor. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Çok da söylemek istemiyorum ama kanser olan birisi var burada. Para kazanan birisi olarak çıkıyor. Çevresi çok kötü kararmış arkadaşlar. Yani bu aslında iyiye gitmeyen ama mücadele edilen bir alan olarak.